Selamun Aleyküm, Bismillahirrahmanirrahim. Bir fıkıh meselesi üç Şubat iki bin on beş tarihi itibariyle günümüzde bir fıkıh meselesini gözden geçirmiş olalım. Bize soruyorlar. Diyorlar ki Darül faiz alınır mı? Almanya'da çalışıyoruz diyor. Bankaya para yatırıp faiz yiyebilirsin diyenler var. Kafir memleketlerinde faiz caiz midir? Darül Harb'te kafirlere ödünç vererek onlardan faiz almanın caiz olduğu bütün kitaplarda yazılır diyor. Birkaç örnek verelim. İbn Abidin Hazretleri buyuruyor ki Darül Harb'te, yani İslam dışı bir ülkede, evet, gayrimüslimlerin mallarını faiz yoluyla almak helaldir. Reddül Muhtar'dan vermiş bunu. İmam-ı Azam İmam Muhammed Darül Harb'te Müslümanla kafir arasında faiz günahı olmaz diyor. Bu şekilde bir fetvayı aktarıyor. Şimdi bu fetva bu şekilde tercüme tabi bu kitap. Şimdi sorarız buna. Şimdi bu cevaz kime verilmiş? Önce bunu bilmek lazım. Yani Darül Harb'te bir Müslümanın kafirden faiz alması cevazı Müslümanın lehine, faydasına, hayrına, Müslümanın lehine olursadır. Onun kaydı var. İmam-ı Azam Efendimizin verdiği fetva Müslümanın lehine olursadır. Şimdi bakalım kafirlerin ülkesindeki faiz ile para alan, oraya para yatırıp da faiz alan Müslümanların yaptığı icraatın neticesi nedir? Ona bakalım. Oradaki milyonlarca Müslüman, Türk, daha diğer Müslüman da vardır herhalde. Bunların paralarını, maaşlarını oraya yatırıyorlar. Oradan güya faiz alıyorlar. O para biriktiği zaman ne oluyor? Trilyonlarca euro yapıyor değil mi? O kadar para işte onların ekonomisinde kalıyor. O paraları oradan çıkarıp da getirip de hemen Türkiye'nin, İslam ülkesinin bir finans kurumuna yatırsalar onların ekonomisi sarsılır. Zaten onlar da onları orada tutmazlar, gönderirler. Onlar enayi mi? Gavur beslemediği, yani istifade etmediği adam besler mi orada? Onlar Müslümanları sömürüyorlar. Dolayısıyla orada aslında menfaat Müslümanların lehine değil ha. O fetva iki şahıs arasında olan bir olaydır. Müesseselerde, bankalarla değil. O büyük gavura para verdin, ondan biraz daha fazla aldın. O, o, o kafirin karşısında hakim olmak konumundadır. O şahsi meseledir. Yoksa bankalardan faiz alayım dersen senin paranı adamlar çalıştırıp senden daha fazla kazanıyorlar. Sana da üç beş kuruş veriyorlar. O yüzden bu bir gelen yanlış. Orada bizim lehimize değil o. İkincisi bu faiz alıp da kullananlar. Orada faiz alın dediler dediler. Şimdi bazı cemaatler var ki burada da Türkiye'de de Devlet Bankası kafir bankasıdır diyorlar. Aynı şekilde faiz alabilirsiniz diyorlar. Rahat rahat da bunu yiyorlar. Hem de Kur'an'a hizmet ettiklerini iddia ediyorlar. Bu şekilde bir şaşkınlık maalesef oluştu. Neden? Çünkü haram tatlıdır. Nefsin hoşuna gider. Onun ucundan yersin, yersin, yersin. Sonradan daha da bırakamazsın. Artık her şeyde cevaz verirsin. Bak oradaki cevaz şimdi Türkiye'de de bazı cemaatler faizin rahat rahat alınıp yenileceğini fetvasını veriyorlar. Camilerde böyle vaaz ediyorlarmış. Bu hale geldi işte. O yüzden büyük bir tehlikedir. Sakın ha böyle şey tenezzül etmeyelim. O bir yere pislenmiş para oluyor.
Orada kafiri ezmek için yapabilirsin diyor. Al da kullan rahat rahat demek değildir aslında. Buna ihtiyacımız yok. Bizim kafirlerin arasında ne işimiz var? Dönün gelin memleketinize. İslam alemine gelin. İslam aleminde bu iş yapılsın. Cenab-ı Hak inşallah Müslümanlara şuur versin, temiz lokma versin, kanaat versin. Elhamdülillah.